Evet, şimdi de Medine'ye gideceğiz. Hac vazifesini yerine getiren Müslümanların Medine'deki ziyaretleri sürüyor. Hacıların duraklarından biri de Uhud Savaşı'nın yapıldığı Uhud Dağı etekleri oldu.
Hubal adına hücum!
İkinci kez karşı karşıya geldiler. Uhud Dağı'nın eteklerinde savaştılar. Mekkeli müşrikler amacına ulaşamasa da Müslümanlar çok ağır kayıplar verdi.
Hacıların önemli ziyaret noktalarından birisi de Uhud Dağı Okçular Tepesi. İşte burada İslamiyet tarihi açısından önemli bir savaş yaşandı. Bu savaş bir anlamda İslamiyet'in varoluş ve yok oluş savaşıydı.
Peygamber Efendimiz sahabesine burada nasihat etti. Burayı sakın terk etmeyin dedi. Ümmetin de birlik olması gerekiyor. Safları sık tutacak Müslümanlar.
Mekkeli müşrikler Bedir Savaşı'ndaki yenilgiyi unutamadı. İkinci kez savaş hazırlığına girdi. Haber kısa sürede Medine'ye ulaştı.
Okçular, fırlatın!
Plan da ordu da hazırdı. En kritik görev Uhud Dağı'ndaki dar bir geçidin iki tarafına yerleştirilen okçulardaydı. Hazreti Peygamber onlara haber verilmeden yerinizi terk etmeyin emrini verdi.
Tepeye 50 okçu yerleştirdik. Ne olursa olsun oradan ayrılmayacak, atlıları yaklaştırmayacaklar.
Biz Okçular Tepesi'ne gelmişiz. Burası Uhud bölgesidir. Diyor ki biz kazandıysa, biz kaybediyse siz burayı terk etmeyin.
Artık her yer Uhud. Artık hiçbir şekilde yerimizi terk etmememiz gerekiyor. Yani sımsıkı kenetlenip hiçbir yere kımıldamamamız gerekiyor.
Plan başarılı olmuştu. Müşrikler geri çekilmeye başladı. Okçular o kaçışı görünce savaşı kazandıklarını düşünüp tepeyi terk etti.
Tarih tekerrürden ibarettir derler ya, işte aynı o şekilde burada birlik olmayı öğreniyoruz biz Okçular Tepesi'nde.
Okçular Tepesi'ni terk eden sahabelerin isimlerini hiçbir kitap yazmaz. Asla onların isimlerini belirtmemişler.
İfşa etmemişler.
İfşa etmemişler, afişlememişler. Birbirimizi eleştirmeden, birbirimizi tenkit etmeden bu inançla devam etmeliyiz.
O zaman henüz Müslüman olmayan komutan Halid bin Velid tepenin boş olduğunu görünce ikinci kez taarruza geçti. Savaşın seyri değişti ve İslam ordusu en büyük kayıplarından birini yaşadı. Hazreti Hamza Vahşi tarafından şehit edildi. Savaşta Mekkeli müşrikler amacına ulaşamadı. Ancak okçular hadisesi yüreklerde derin bir yara olarak kaldı.
Onun da İslamiyet'in de sonu gelmeli.
Adamları aşırı derecede sadık ona. Ölmek pahasına yanından ayrılmıyorlar.